İyi akşamlar sevgili akrep burçları ve yükseleni akrep burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Burada düşünen bir erkek çıkmış. Sevgiyle alakalı eğer ki varsa ki kırgınlık, ayrılık yaşadığınız biri sizi düşünüyor, kafasında, aklında sınız. Her an dönüş yapabilir ve mahcup bir şekilde size kendini ifade etmeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. Hemen buraya bakıyorum. Özellikle iki vakittir biraz sıkıntılı geçmiş. Ya iki gün ya da iki hafta biraz sıkıntılı geçmiş hayatınız. Lakin görüyor musunuz, tertemiz bir şeyler artık aydınlığa kavuşuyor. Özellikle aşklarda bakın, ikili ilişkilerde böyle bir şeyler. Hatta bu dönem ayın 12'sinden sonraki dönemde özellikle hayatın, bakın kocaman da kalp çıkmış. Bakın iki kişi de karşılıklı burada görüşüyor. Özellikle aşk hayatınızda gerçekten güzel bir döneme giriyorsunuz. Çıktığı ya da görüştüğü ya da sevdiği olan kişiler, kırgınlık ayrılık yaşayan kişiler, tekrardan birleşmeler, hatta bazıları böyle bir anda aşklar resmiyete dökülebilir arkadaşlar. Hayatında hiç kimse olmayanların ise kendi etrafında arkadaşlarının vesilesiyle ya da girip çıktığınız bir ortamda böyle birileriyle karşılaşıp hayatınıza yeni insanlar girebilir. Bu yeni giren insanlarla bir anda büyük bir aşkın içerisine girebilirsiniz arkadaşlar. Yani aslında toplamda nedir biliyor musunuz? Bütün sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Epeydir hayatınızda hani çok ciddi anlamda ilerlemeler olmamış. Hep böyle sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. İki vakittir. İki gün, iki hafta, iki ay. Artık tüm problemlerin çözüldüğü, bakın daha çok aydınlığa kavuşmuş olduğumuzu görüyorum. Epeydir mücadele vermiş insanlar var. Baya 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 mücadele verilmiş. Artık bu da yeni ay mı, dolunay mı? Gerçi 12 ayın 12'sinde. Belki de ayın 12'sinden itibaren bir şeyler daha da dolunay var ayın 12'sinde Kova burcunda büyük bir ihtimalle, öyle hatırlıyorum. Gerçekten ayın 12'sinden sonraki dönemde, yani bu dolunayla birlikte hayatınızdaki bütün zorluklar sanki çözülmüş oluyor.
Tüm sorunlar bitiyor, tüm düğümler çözülüyor. Burada bir de çocuk isteyen bir bayan. Gördünüz mü? Hamile bir bayan çıkmış. Bir de panter gibi biri sanki onu koruma altına almış gibi. Demek ki daha önceden böyle hani çocuğu olmuyordu, çocuk istiyor. Eşi büyük bir ihtimalle bakın böyle onu koruma altına almış sanki çocuklar bebekle birlikte. İnşallah. Kurban olduğum Allah'ım olmayan herkese evlat nasip etsin inşallah. Kalbi görüyor musunuz? Tertemiz tertemiz. Sanki var ya gerçekten özellikle bu dönem aşk hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Ve hayatında hiç kimse olmayanlara da böyle aşka inancı kalmayan kişilere de çok büyük aşklar sahiplenip gerçekten sevip sevilebileceğiniz, dört dörtlük sahiplenebileceğiniz, hatta ileriye yönelik aniden evlilik kararı, hani bir anda bir şeyler belki resmiyete de dökülebilir. Şunun güzelliğini görüyor musunuz? Bakın kalp. Hatta bu da bir kuğuya da benziyor. Daha çok da böyle, evet, kuğuya da benziyor. Deniz atına da benziyor. Şurada bir deniz kızı var. Deniz atı da var. Bütün bunlar aslında artık muradınıza erdiğinizin eriyorsunuz. Yani yakın zaman içerisinde muradınıza ereceğinizin çizelgesi, öyle söyleyeyim. Bozdum burayı. Hayat ağacı vardı orada da. Hayatınızda özellikle aşk hayatınızda, evliliklerinizde de eğer ki sorunlar yaşıyor iseniz o sorunlar da tamamen bir anda artık çözülebilir. Falda daha çok iki gündür ne ise kapattığım fallarda aslında genel kapatıyorum ben ama daha çok böyle hep ikili insanlar, yani aşkla alakalı. Demek ki zaten 12 Ağustos tarihindeki bu Kova burcundaki dolunay daha çok böyle insanlara aşk, hani özellikle sevgiye ihtiyacı olan kişilere, eğer ki böyle gerçekten çoktandır ayrılmış gitmiş ama gelmez diye düşündüğünüz kişiler bile geriye dönüş yapabilir. Daha çok böyle o dolunay aşk getiriyor. O yüzden belki olabilir. Çünkü iki gündür dünkü falda da öyle, terazi burcunda da öyle çıkmıştı. Onun dışında hemen artık Allah'ın adaleti yerini buluyor. Epeydir hayatınıza bakın. 5. aydan beri sanki hayatınızda hep böyle bir asamalar yaşanmış. Asamalar yaşanmış. Büyük mucizelerle, sürpriz, büyük sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Nedir biliyorsunuz? Artık verdiğiniz emeğin mükafatını fazlasıyla alacaksınız diyorum. Geleceğinizle alakalı eğer ki var ise beklentileriniz önümüzdeki günler ve haftaların içerisinde, özellikle 8. 9. ayın içerisinde, ayın 15'inden itibaren işsel beklentileriniz var ise Bulunduğunuz yerlerde beklentileriniz var ise geçiş, terfi, kadro gibi. Bir anda o beklentileriniz de gerçekleşebilir arkadaşlar. İnşallah diyorum. İnşallah Allah'ım sebep versin. Ama gerçekten belki çoktandır bayağı sıkıntılar yaşadınız. Sizin zaten siz güçlü insanlarsınız. Hani ekmeğinizi bile taştan çıkartan mücadeleci insanlarsınız. Sizin hayatınızda hep böyle yıllardır aşkla alakalı sorunlar vardı. Her şeyi yenebiliyorsunuz ama kalbinize hükmedemiyorsunuz. Sevgide hep böyle kaybettiniz. Neden? Çünkü çok sevmekten. Ama artık bu aşk hayatınız tamamen düzeliyor. Ki bir de böyle yılların mücadelesini veren kişilere gerçekten büyük imparatorluklar görünüyor. Yükseliş, geçiş, terfi, kadro, işsel anlamda da hayatınızda ayın 15'inden itibaren iyileşmeler olacak. Yepyeni bir hayat sizleri bekliyor arkadaşlar. Öyle diyeyim. 8. ayın 15'inden itibaren, bu ayın 15'inden itibaren yıllardır verilen emeklerin karşılığı artık fazlasıyla alınacak. Kısaca böyle söyleyeyim. Ağustos'un ilk haftasındayız zaten. Evet, kariyerinizle alakalı bugünlerde de gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ne olur? Ayın 15'inden sonraya kalabilir. Hani bugünlerde belki bir şeyler netleşebilir. Yine diyorum, bulunduğunuz yerlerde terfi alabilirsiniz. Ayın 15'inden sonra geçmiş olabilirsiniz yerinize. Daha çok böyle bir yöneticilik görüyorum sizlere. Bir yükseliş. Gerçekten hayatınızda büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. İşte 12'sinden itibaren aşk hayatınızda ciddi gelişmeler var ve evlilik kararı alabilirsiniz bir anda, bir anda. Artık hayattan istekleriniz var ya, bir bir gerçek olacak. Hani hep böyle hayatta sizler de özellikle bazı burçlarda da böyle. Hani bu ne olursa olsun aşksal ya da her anlamda işsel hayatla alakalı. Bir şeyi evet elde ediyorsunuz. Lakin çok mücadele vereceksiniz. Çok zorla elde ediyorsunuz. Pes etmiyorsunuz. Evet, mesela bunu alacaksınız. Onu alana kadar çok emek veriyorsunuz. Mücadele veriyorsunuz. Sessizlikten geçiyorsunuz. Ondan sonra oluyor. Ama bu sefer her şeyin kolaylaştığını görüyorum.
İş hayatınızda da gerçekten artık bir şeyleri kolayca elde edeceksiniz. Neden biliyor musunuz? Yıllardır mücadele verdiniz, hiç pes etmediniz. Artık emeğinizin verimini alıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Hayattan her ne istiyor iseniz, ne umut ediyor, bu böyle olacak ya da bu böyle olmadı, çok uğraştım dediğiniz her şeyi rahatlıkla, kolaylıkla artık bu dönem elde edebilirsiniz diyorum arkadaşlar inşallah. Ve öyle ki enerjinizin bir anda tükenen enerjiniz bir anda yükselecek, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Özellikle kariyerle alakalı yine diyorum bugünlerde sürpriz gelişmeler olacak. Aşk hayatınız 12'sinden sonra ama kariyer ve atıyorum yönetici olma ayın 15'inden sonra, yani bugünlerde belli olur, ayın 15'inden sonra mesela bir anda böyle bambaşka bir şehre ama yükselerek gidebilirsiniz. Bambaşka bir ülkeye gitmek gibi düşünceniz var ise büyük bir işiniz vardır. Çoktandır hallolmuyordur. Bir anda gerçekleşebilir. Kısacası üzerinize böyle kaderiniz değişiyor. Hem de talih kuşu konuyor inşallah. Gerçekten talih kuşu konacak üzerinize. İnşallah, inşallah, inşallah. Allah'ım sebep versin diyorum. En azından bütün sıkıntılar bitiyor, problemler bitiyor, enerjiniz yükseliyor. Ölüm bitiş demektir. Artık acılarınız tamamen bitiyor. Bütün o sıkıntılar tükeniyor, bitiyor. Sizler tükendiydiniz mücadele vermekten ama artık o mücadelenin mükafatını fazlasıyla alacaksınız diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.